Merhaba, ben Ceyda. Bugün Defya ailesinin mutfağında sizlerle baharatlı sebze tozu yapacağız. Bu sebze tozunuzu çorbalarda, yemeklerde kullanabileceğiniz gibi direkt ekmeğinizin üzerine serpip de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Bunun için ilk önce Lurch rendemi kullanarak rendeleyebileceğim sebzelerimi rendeliyorum. Evet, şimdi kalan sebzelerim için de rende değil dilimleme bıçağını takacağım. Evet, şimdi rezenelerimi dilimlemeden geçiriyorum. Son olarak sadece mantarlarımızı bir bıçakla yine ince ince dilimliyorum. Sarımsaklarımı da sadece bıçağımın tersiyle şöyle bir ezip daha yassı hale getiriyorum ve bütün aromalarını iyice salmalarını sağlıyorum bu vesileyle. Şimdi artık hazırladığım tüm sebzelerimi, mantarlarımı, sarımsaklarımı ve buradaki aromatiklerimle birlikte Sedona dehidratörümün tepsilerine dizmem kalıyor. Şimdi dilimlemiş ve rendelemiş olduğum sebzelerimi ve aromatiklerimin hepsini Sedona dehidratörümün tepsilerine diziyorum. Mümkün olduğunca üst üste getirmemeye çalışacağım ki hepsi eşit olarak kuruyabilsinler diye.
Evet, bütün taze sebzelerimi tepsilerime dizdim. Sadece kuru olan, e, aromatiklerimi ve tuzumu bıraktım. Şimdi bunların hepsini Sedona kurutucumun içerisine yerleştireceğim ve altmış beş derecede on saat kadar kurumaya bırakacağım. Evet, on saat sonunda tüm malzemelerimizin kurumuş halleri şimdi önümüzde. Ee, kurutma işlemi sayesinde hem sebzelerimizi dört mevsim kullanabiliyoruz aslında. Bu aynı zamanda çünkü bir koruma yöntemi. Şimdi bütün sebzelerimi gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldular bile zaten. Blendtek'imi alıyorum. Bu dışarıdan kullandığınız sebze bulyonlar, sebze suları hepsinin yerine görebilecek çok daha doğal bir seçenek olacaktır sizler için. üç tane karanfil, karabiber ve koruması ve birbirine her şeyin yapışmasını engellemek, nemlenmesini engellemek için tuz koyuyorum. Şimdi artık tek yapmam gereken hepsini karıştırmak. Bahsettiğim üzere sebze tozunuzu herhangi bir bulyon veya aroma verici toz gibi çorbalarda, bütün yemeklerde kullanabilirsiniz. Aslında biz de bu sebeple ilk yaptık. Ama ondan sonra bizim atölyede özellikle denemek, denerken yaptığımız ekmeğin üzerine serpme işlemi acayip hoşumuza gitti. O yüzden biz de bugün size bu öneriyle bitirmek istedik. Tavama birazcık zeytinyağı alıyorum. Azıcık ısınınca ekmeklerimi koyacağım. Ekmeklerim kızarırken ben de sebze tozumu bir kaba alıyorum. Sebze tozunuzu bir kavanozun içerisinde baharatlarınızla birlikte uzun süre muhafaza edebilirsiniz. İçerisindeki tuz oranı arttırarak bu muhafaza sürenizi çok daha fazla da arttırabilirsiniz. Şimdi biz hemen kullanacağımız için ben böyle bir kaseye alıyorum.
Ekmekleri çevirmeyi unutmuyoruz. Evet, ekmeklerim kızardı. Ekmeklerimi tahtama alıyorum. Evet, biz bu basit tarifi çok lezzetli buluyoruz ve bir başlangıç olarak ikram etmeyi hep çok seviyoruz. Afiyet olsun.